<laughs> Yes. What? Ay ben F aldım.
Yes, ben A aldım. Şafa, yarın sınav var. İyi ders çalış, tamam mı?
Tamam. Aman. Ha, of ya. Aa, bir fikrim var.
Sınav başladı. Al Şafa. Bir saat var sadece, tamam mı?
Ay o çok zor. Ay burada bakayım. Allah Allah. Of.
Şafa.
Ah, buldum. <laughs> Burada kelimeler, cevaplar burada. Cevap anahtarı.
Bu sesler ne? Allah Allah. Ay. <laughs> Hmm. Kalkayım. Ay burada ne var? Acaba anahtarı varmış. O kimin acaba? O kimin kalemi acaba? Allah Allah. Allah, o kimin? O senin mi Şafa?
Hayır hayır öğretmenim, benim kalemim burada.
Gözlerim sende.
Ay, az kaldı bana. <laughs> Evet evet işte işte öyle öyle işte işte. Atayım.
Ha, burada bir şey varmış gibi. Şafa, o sınıfta iç, kola içmek yasak.
Ay tamam tamam özür dilerim öğretmenim.
Bakayım bari. Burada. Oh. Cevap anahtarı sende mi Şafa? Allah Allah. Sen F alacaksın. Allah Allah. Bir daha öyle bir şey yapma, tamam mı?
Ay sınavda F aldım. Ne yapacağım şimdi? Annem geldi. Sınavın nerede? Anne F aldım. Hayır Şafa, ne yaptın sen? Ne yaptın Şafa, niçin öyle aldın? Çalışmadığın için değil mi? Şimdi sana öğreteceğim. Hadi anne. İki elma artı üç elma. Ne kadar yapacak acaba? Bir, iki, üç, dört, beş. Ah, buldum anne. Beş. Doğru mu? Yes, doğru. Altı tane şeker. Al, üç tane çıkartsa kaç? Üç. Yes. Ay uykum geldi. Şafak kalk kalk, derslerim var. Ay evet. Doğru. Doğru mu anne? Doğru kızım. Yes. Şimdi uyuyum çünkü yarın sınavım var. Ay.
Ay bugün sınavım var. Alın çocuklar, sınavımız var bugün. Ay bugün çok kolay. Bence bugün A alacağım inşallah. Hadi. Sınav süresi bitti çocuklar. Al öğretmenim, benimki doğru mu acaba? Bakayım Şafa. Ver. Ahmet A aldı. Şafa A aldı. Yes, sınavda aldım. Çocuklar. Çocuklar bence iyi çalışın çünkü